Özgür dur, sakin ol Özgür. Evet, kepçeyi aldı Özgür onu.
Lan nasıl lan nasıl alayım top?
Ölmüş ölmüş ya, bir şey olmaz ya. Evet, bir tane daha geldi. Arkadan bir tane daha geldi. Geliyor, daha devam ediyor ya bu barikat.
Hep gümüş ha.
Bu barikat çok bereketli çıktı arkadaşlar. Çok bereketli bir barikatımız bu.
Abi bu sicim olur demedim mi sana? He.
Evet, çok büyük bir tane geliyor. Aşırı büyük hem de. Aşırı büyük, aşırı büyük. Aşırı büyük arkadaşlar, onu da aldık evet. Faruk Hoca bu barikatımızın bereketini kimse görmesin ha. Bunu herhalde yayına atmayacağız herhalde.
Bir tane daha var. Oo Veysel Veysel.
Çok aşırı bir tane daha büyük geliyor. Çok büyük hem de. Çok güzel vallahi, parıldamasını belki görüyorsunuz.
Oo, bir de arkadan öyle.
Rahat. Arkadaki daha da büyük.
Gel gel hadi gel hadi gel.
Direkt al al lan al.
Al Veysel, al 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 al.
Gir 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 gir. Tamam.
Aldı.
Takıldı. Dur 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 dur. Al al oradan.
Arkadan daha çok büyükler geliyor.
Oo dur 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 alttan dur. Dur. Boşa düştü.
Arkadan çok büyükler geliyor. Çok büyükler. Bu Oo Veysel çabuk çabuk çabuk.
Oo. Veysel. Lan.
Dur dur.
Onu Ferhat al kenara al.
Ferhat onu kenara al çabuk.
Lan kenara.
Çabuk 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 Veysel.
Lan takıldı lan takıldı lan.
Ya bura boş boş.
Evet. Aha gitti vallahi, o balık gitti. O balık kaçtı vallahi.
Lan dur. Ananı avradım.
Çok büyük balıktı, kaçtı. Aşırı büyük balığımız vardı, kaçtı vallahi arkadaşlar.
Gel gel hadi çek tamam.
Bak hep dudaktan takılmış ha.
Bu da öyle.
Şu levrekliklerin büyüklerini gördüğünüz zaman ölmemek
Takıldı. O kaçtı değil mi Celal?
Abi takıldım Faruk abi.
için kaçtı o Faruk Usta, o kaçtı.
He ya. Lastiği getir lastiği.
Lastiği getir Ferhat Özgür.
Faruk Usta o kaçtı. Bu levrenin büyüklüğü rahat size diyebilirim ki.